Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin bugünkü çekimlerinden kamera arkası yepyeni muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. İşte set çekimlerinin 85. bölümünden birbirinden yeni kamera arkası video görüntüler gelmeye devam ediyor. Dizinin başrolünü canlandıran Seyran ve Ferit karakterini canlandıran güzeller güzeli oyuncu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den sahil çekimlerinin kamera arkası yepyeni görüntüleri geldi. Sizler için kamera arkasından gelen birbirinden yeni görüntüleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. 85. bölüm yeni tanıtımdan da muhteşem kareleri videoma ekledim. İşte yeni bölüm karelerinden birbirinden güzel görüntüleri, yepyeni kareleri ve kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalımı izlemede kalmayı unutmayın. Oyuncularımızın birbirinden yeni set paylaşımları da gelmeye devam ediyor. İşte Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Beril Pozam ve Ersin Arıcı'dan birbirinden eğlenceli paylaşımlar geldi. Sizler için bu paylaşımları da videolarıma ekleyerek yayınlamaya devam edeceğim. İşte dizinin diğer oyuncularından da yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Ben de bu tarz paylaşımlardan anında haberiniz olsun isteyerek yeniden videoları paylaşmaya, yepyeni görüntüleri yayınlamaya devam ediyorum. Bakalım bu bölümde neler olacak? Ferit ve Seyran'ın kavuşma sahnesinden eğlenceli ve renkli kamera arkası görüntüler geldi. Bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.